Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin on birinci bölüm setinden çok güzel görüntülerimiz gelmiş. Kerem Bursin ve Hande Erçel sette ekiple beraber olmuş ve ekiple beraber çok eğlenceli, muhteşem bir görüntüsünü paylaşmış. Sette oldukça güzel görüntüler gelmeye devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinin on birinci bölümü muhteşem sahnelerle yer almakta. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en romantik görüntüleri sizler için paylaşmış olacağım. Güzel oyuncularımızdan gelen muhteşem sahneler sizlerle olacak. Bugün, e, Sen Çal Kapımı dizisinin on birinci bölüm ikinci fragmanı gelecek ve fragmandan gelen kareleri herkes sabırsızlıkla beklemekte. Evet arkadaşlar, kanalımı takipte kalın ki fragmandan gelen kareleri ilk önce sizlere gösterebileyim arkadaşlar. Herkes sabırsızlıkla bekliyor o anı ve hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.